Kayıt.
Tamam düş.
Çok mu yapay?
Heh, oldu şimdi.
Hello. Açmaz. Bir daha bir deneyeyim. <clears throat> Adım Ali Berk. Çatalca tren istasyonundaki cinayet.
Çatalca tren istasyonundaki cinayet. Okumaya çalışırken şivem değişiyor. Hı.
Dikkat et, o kabloya basma, ayağını acır.
Hı.
Şuraya alayım, yüzüne ışık vurur. Ya işte bu tarafın şey gibi çıkıyor, karanlık.
Ama çok da parlamasın yani. Ha. Hı. Tamam.
Sucuk gibi oldu. Oradan ne oluyor hiçbir fikrim yok ama.
Oldu oldu, oradan çok güzel oldu.
Şuna. Ay.
Tipe bak ya. Allah aşkına.
Ay.
Bu çok saçma oldu. Yeter herhalde. <laughs> Hayır diyorum güzel.
Merhaba, nasılsın?
Ya sen nasılsın?
İyi, sağ ol. Bu ne?
Kamera.
Kimin o?
Benim.
Hayırdır?
En çok da şuralar tabii.
Abi biliyor biliyor, gel abi çekiyor gel.
Efendim?
Seni söyleyeceğim. Oturur.
Evet. Ve baktığımız kan tahlillerine göre de uyuşturucu madde etkisinde. Madde. Uyuşturucu madde etkisinde. Evet, baktık amirim. Yani dosyalara bakılacak olursa uyuşturucu madde etkisi. Madde ne ya?